Bismillahirrahmanirrahim. Aceleci ve hikmetsiz bir bakış açısı çoğu zaman olayların değerlendirilmesinde yanlış bir hüküm vermenize sebebiyet verebilir. Çünkü sonucunu görmeden yaşananları anlamakta zorlanabilirsiniz. Onun için seyreyle güzel, kudret-i Mevla neler eyler anlayışıyla ilahi takdirin hikmetini sabır ve metanetle sadece izleyin. Manevi olarak iflas ettiği halde bunun farkında olmayan kimlerdir bilir misiniz? Dünya hayatındaki tüm çabası boşa gittiği halde çok güzel işler yaptığını zanneden kimselerdir. Ey insanlar! Kim ki Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa sadece Allah'a ibadet etsin ve hayır işlerinde çokça çalışsın. Bazen sözün bittiği durumlara düşebilirsiniz. Masum olduğunuz halde tüm deliller sizin aleyhinizde. Herkes size suçlu gözüyle bakıyor. Kendinizi savunacak haliniz yok. Çünkü her şey ortada. Kimse kimseye bir şey anlatamıyorsunuz. Anlatsanız da kimseyi inandıramıyorsunuz ve susuyorsunuz. Ancak masum olduğunuzu Allah biliyor. Gerekirse konuşmayanı konuşturur ve masumiyetinize şahitlik yaptırır. Yeter ki siz Hazreti Meryem gibi gerçekten masum olun. Allah'ın gönderdiği kitabın amacı sizi asla sıkıntıya sokmak değildir. Bilakis sıkıntılar yaşamayasınız diye yapmanız gerekeni hatırlatmaktır amacı. Dolayısıyla ayetlere iman etmeyip kendi hevasına tabi olanlar sizi Allah'ın kitabına göre yaşamaktan alıkoymasın. Aksi halde savrulup gidersiniz. Allah'ın davasını yürütürken gönlünüz geniş ve müferreh olsun. Zira gönlünüz geniş olursa işiniz kolaylaşır. İşiniz kolaylaşırsa kendinizde bir özgüven hissedersiniz ve dilinizin bağı çözülür. Böylece derdinizi daha iyi ifade edersiniz. Haliyle insanlar da sizi daha iyi anlayacaktır. İşte bundan dolayıdır ki Hazreti Musa gibi şu duayı dilinizden düşürmeyin. Ey Rabbim! Gönlümü geniş tut, işimi kolaylaştır. Dilimdeki bağı çöz ki insanlar beni anlasın.
Kim ki Allah'ın gönderdiği rehberlere tabi olup doğru yolu bulursa asla yolunu kaybetmez ve mutsuz olmaz. Fakat kim ki Allah'ın uyarılarına aldırış etmezse mutluluk yüzünü göremeyecektir. Sıkıntılı ve stresli bir, bir hayat sürmeye mahkum olacaktır. Üstelik kıyamet günü kör olarak mahşere çağrılacaktır. Başıma niye böyle bir hal geldi diye sorduğunda da kendisine şöyle cevap verilecektir. Ya işte böyle. Sen dünyada iken Allah'ın ayetlerini unuttun, bugün de ceza olarak sen unutuldun. Ey müminler! İman etmeyenlerin elindeki imkanların tamamı sadece bir imtihan vesilesidir. Dolayısıyla onların elindekine gözünüzü dikmeyin. Neticede Rabbinizin vereceği rızık hem daha hayırlı hem daha bakidir. Ailenizin namazsız yaşamasına göz yummayın. Israrla namaz kılmalarını sağlayın. Çünkü namazı zayi edenleri bekleyen tehlike cehennem çukurudur.